Fazla pete görmeyip e, arı
Aylarca beklediler, bal hasadı için Toros Dağları'nın zirvesine çıktılar. Kovanlar umutla açıldı, petekler tek tek kontrol edildi.
İnşallah bakalım üç aydır beklediğimiz anı alabileceğiz mi? üç dört aydır bu kovanı daha önce bakmış değiliz. E, gayet güzel.
Konya'nın Bozkır ilçesinde yediden yetmişe tüm aile fertleriyle arıcılık faaliyeti gerçekleştiren İbrahim Tontul, arılıkta sahiplendirdiği kovanların açımında cep telefonlarıyla çekimler yaparak çıkan balları sahiplerine ulaştırıyor.
Olduğumuz bölge iki bin beş yüz, iki bin iki yüz iki bin beş yüz rakım arası bir bölgedeyiz. Ee, burada flora çeşitliliği çok fazla. O yüzden bu taraflara arıyı getirme sebebi buluyorum.
Bölgede bu yıl bal hasadı kovanlara ayı dadanması nedeniyle erken başladı.
Dördüncü bölgedeki arılığımı ayı kardeşimiz bir tane de ona sahiplendirmiştim. Ee, tamam dedim ya, doğaya saygımız olsun, bir tane de o yesin diye. Oradan bir tane bağrımızdan koptu. Ee, onu ayırdık ama o ne yapmış? Altı tane yemiş. Altı tane yenir mi ya? Bir tane yeseydin ben o arıyı oradan kaldırmazdım. En azından sonra bir tane daha yiyebilirdin ama ne yaptık? Direkt komple buraya kaldırdık arıyı. Bir de öbür tarafta var arılığım. O tarafı kaldırdık.
Peki bu yıl balda verim ve kalite nasıl?
E, bu sene rekolteyi iyi bekliyorum. Çünkü çok yağış olmadığında mesela prolinler biraz daha yüksek çıkma olasılığı oluyor. Bakalım, bekleyeceğiz yani, göreceğiz. Biz de bilmiyoruz. İnşallah iyi olur. Ha bizim e, ürettiğimiz balın, ben yıllardır söylüyorum bunu, hep daha iyisini üretmeye çalıştık.